Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İvan. Bugün sizlerle birlikte Doors'a yeni gelen modları deneyeceğiz. Uzun süredir Doors videosu gelmiyordu. Girelim. Ne diyeyim daha? Çok değişmiş herhalde, böyle biliyorum. Ben biraz oynamıştım. Ama yani öyle korkunç yapmışlar ki oyunu. Bu arada karakterimin üstünü değiştireyim. Nasıl olmuş? Yani yorumlarda yazarsınız bana. Oyun bayağı garip olmuş. Yani eski Doors gibi değil. Çok sarmıyor ama korkunç. İlk önce o zaman durum otelden başlayalım. Bu kim oğlum? Önde birisi var. Şey var. Kıyafetinde Blue var. Rainbow Friends'ten. Rainbow Friends unutuldu ya. Eskiden popüler oyunlardandı Roblox'un. Oyunlarında falan. Ne bak konuşmuyorum. The Hotel. The Hotel, Motel falan. İngilizce'de hotel ya da motel diye geçiyor da. O M'yi ya da H'yi Türkçe'de çıkartıyorlar. Bildi. Ben niye benim mama konuşuyorum neyse. Açsana oğlum kapıyı. Ha, pil çıktı. Oyunu o kadar güncelleme eklediler. Şu pili yanımıza alıp sonra fener bulunca takma hemen şey yapmadılar ya. Getirmediler. Şuraya alalım ya. Ama böyle daha iyi. Ben anahtarı buldum. Niye arıyorum? Kafa gitti. Yani garip bir şey çıkmadı. Şu ana kadar garip oda. Garip bir şey. Bu oda var da yine. Hele garip eşyalar yeni gelen. Yeni gelen bayağı garip eşya var. Videolarını da izlemiştim.
Orada vardı. Bu ne? Alt geldi. Alt olduğunu değiştirmiş oldular. Ne oluyor lan? Buraya geldim oyun yine gelmeye devam etti. Hatta yakalandım da. Ana, burası neresi lan? Oğlum tuvalet gelmiş. <laughs> Başa geliyoruz. Hayır, geri geliyor. Niye anladım oğlum ben? He. Aa. Geri geri nasıl benim? Gerçek hayatta da öyle. Taş. Yatağın altına gir. Şimdi Screecher'la uğraşacağız ya. Burada nerede mum yakıyoruz diye biliyorum. Çünkü mum daha yanık gelmiyor eskisi gibi. İnşallah fake kapı yoktur, altıma sıçarım. Screecher animasyonunu değiştirmişler. Bu videolarda biraz uzun bir video olacak. Bütün modları deneyeceğim. Yeni ekleyen bir şey modu da var. Cadılar Bayramı. Aa ne? Anahtarı bulduk ama fake kapı var. Lan! Fake kapı dediğim buydu. Dup. Kapıyı aç. Dur. Burada şey düşecek diye biliyorum. Bir kitaplık. Evet.
Bir daha döp gelirse. Heh, 17. 19 değil. Kapılar aklına olsun abi. 17, 17 burasıydı. 18. Oğlum nereye saklanayım ben? Rush getiriyorsunuz. Oğlum vallahi nereye saklanacağım? Gelmedi. Oğlum niye ışıklar yanıp sönüyor o zaman? Rush gelmiyor mu öyle? Bu da ambush. Boş burası. Hı! Ay. Arkadaşlar jumpscare yapmışlar ya, biliyor musun? O jumpscare desene. İşte ay söyleyince böyle kendi içine çekiyor. Böyle içine çekiyor. Böyle ağacın gözünden bakıyorsunuz ölüyor sandım. Bilmiyorum. Niye konuşamıyorum lan ben bugün? Bu arada hap çıktı, görmüşsünüzdür. Nasıl? Ambush mu geliyor lan yoksa? Ya kullanacağız mı? Biraz hızlı yürek zaten. Açtım. Ay ne yapacaktı lan? İşte aslında olacak bir şey yoktur. Bir sesli ince. Bunda kesin şey var. Bunlar dört var kesin. Yo yo, fake kapı yokmuş ki. Fake kapı yoksa. Tamam, fake kapı yoksa. Orası gerçek kapıdır. Ne oluyor, kim vuruyor? Garip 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 sesler geliyordu da. Fake kapı sandım. Şimdi burası nasıl? Burayı tuvalet mi? Evet. Havalar da güzeldi. Bir yerden ses geldi. Ses geldi. Ama uzaktan geldi bana dememişti.
İlk gelecek. Burada hap basacağım. Hızlı geçelim. Oğlum arkaya koşuyor gerizek. Run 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 run. Nereden gidiyorum? Yok, oyun oynadım mı? Bu oyunu oynadığım süre boyunca da şu o ellere hiç yakalanmadım. Ateşe bir kere değmiş şey olabilirim de. O ellere yakalanmadım. O eller işte sizi çekiyor, öldürüyor tekrar. Hani şey yapsanız bile. Admin mod alıp ölümsüzlüğü açsanız bile. Bu arada admin mod alacaktım ben bir kere ama alamadım. Niye? Roblox var çünkü. Ana bu arada. Benim kalası ya. Ya alıp götüreceğim. 4. Pist geldi. Aç beni aç. Abi açtı. Can dolduruyor. Ne bugün nerede bu şalter ya? Öyle dedim, buldum.
Bak anasını. Lan bunu bıraktı. Burası neresi lan? Aga. İki katlı bir yerlere mi gelmiş? Ben bir şey demiyorum. Bir şey dersen çok kötü şeyler oluyor. Gir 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 gir. Burası yaşamış. Burada saat vardı, onu alalım ben. Bu figür kuruyor. Bu kütüphane anasını sikmişler biliyorsunuz. En son videomdan. Kütüphane ne olmuş videosundan. Ya ananı. Elimi unuttuk. Elimi unuttuk geliyor. Elimi unuttuk geliyor. Elimi unuttuk geliyor. Al şunu. Al şunu al. Aldı. Kitap çok iyi. Saatte bıraktık zaten oradan anasını satayım. Ha, orada bir tane daha saat. Tamam, diğer şeyimize geçelim, modumuza. O sahneyi işte, o dakikayı etiketli daha geçmeyin sakın. The Back Doors'a geçelim.
Bunu biliyoruz. Bu şeye gelmişti Roblox'a. Bir şey gelmiş. Ping'e bak ya. Roblox'a işte bir şey gelmişti işte, hatırlamıyorum. Kapanmadan bir sene önce falan mıydı neydi? Ya kapanmış mıydı? Yok, kapanmamıştı. Bu moddan çok korkuyorum ya. Sen onu biliyor musun? Bir şey geliyor. Bir kere daha geçebilir. Bak dedim. Look man. Onu biliyor musun? Orası Look man. Bak ice gibi bakınca canını azaltıyor. Şu süre bitsin, altıma sıçarım. Şey geliyor ya yine. <laughs> Ananı. Ne oluyor? Bu da fake kapı gibi bir şeydi herhalde. Neyse, bu modda görmüş olduk. Bu modda sürekli zamanla falan yarışıyorsun. Eksi 50. kapıdan falan gidiyorsun. Böyle moda diğer moda geçmeden önce ben bir şeye bakacağım. Özde kaydı durduruyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Diğer bir modumuza geçelim. Yüklensin.
Bu ne lan? Durum. Niye oynayamıyorum? Parayla almam lazım. The Minus. Yani en son oyunun en sonuna düşüyordun yani oyunun en sonunda. Orada şey oluyordu. Bir mağaraya düşüyordun. Ben daha geçmedim ama ben halen Doors'u bitiremedim. 2022'den beri oynuyorum. Ha, düşüyorum. <laughs> Ya. Burada aşağı atlarsak direkt ölürüz lan. Burada bir tane ışık bulacağız diye biliyorum. The Minus'ın ilk çıktığı zaman da Roblox kalmıştı işte. Işık bombalarına ışık bir yere atıyorsun. Bir tane kaldı sadece. Işık bombasından. Şey, ışık bombası diyorum o. Şey gibi takılan yere böyle böyle atıyorum. Bir tanesi boşuna harcamış oldum ama olsun. Buna böyle itikleyebiliyorum. Bunu ama iyi itiklemen lazım bazı yerlerde. Oğlum nerede lan o şey en sonuncusu ki? En sondaki nerede? En sonuncusu ne ya? Tamam, anladık onu. Ya bunlar dolap zannediyorum.
Buradan bir şey çıkacak herhalde, o yüzden buraya. Yine ışık olmazsa buldu. Merdiven. Aşağı in. Taş çıktı. Ya yine mi bir şey bulacağız ya? Ne oluyor? Bak şimdi burada şey çıktı. Daha oraya giremeyiz. Daha orada işte hide çıktı. Denemek için göstereyim size. Aa bak. Göstereyim size. Böyle bir daha oraya girersiniz ya yersiniz böyle. Buradaydı herhalde ya. Yok ki burada. Atlasam olur lan.
Anlayamıyorum ki. Oğlum nerede lan bunlar? Ya bu görevde mı varmış ya? Neyse video uzuyor. Bunu da gördünüz böyle. Tekrardan girelim. Yani bunu ölmeye kadar oynarsam yani video çok uzar. Bunun ikisi de para istiyor. O zaman Cadılar Bayramı Event'e gerek. Trick or treat. Şeker mi şaka mı anlamına geliyor bilmiyorum ki ama. Neyse video bitse çeviriden bakarım ben ona. Hayır, Google çeviriden bakmayacağım. Kesinlikle. Burada şeyler var, şekerler var. Şekerleri yiyorsun, farklı etkiler veriyor sana. Aa, bak şeker, bu ne diyor? E bak canım gitti. Canım sürekli gidiyor şu an. Güzel şeyler de verebilir. Bok gibi şeyler de verebilir bunun gibi. Ay arabanın şey çıktı lan. Araban. O kapılar açan millet de şey alıyor şu an. Ay yanıyorum. Bazen bu şahıslar bizi korkutabiliyor. Ya niye canım gidiyor ya?
Run for in. Hı! Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Anneannem görüntümü bulanıklaştırdı ya. Bir de yanıyorum. Oğlum niye hep kötü şeyler geliyor? Bak görüntüm düzeldi. Canım da fullendi. Çok şey yapsak ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ah, sarhoş olduk ha. Money walk lan. Ha, yürüyünce para geliyor. Güzelmiş. Sen nesin? Nesin sen? Bu ne? Ne oluyor? O neydi oğlum? Neyse oğlum, modlarımız bitti herhalde. Evet, bitmişti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hadi artık gelelim, 30 dakika video oldu. Daha fazla böyle doors videosu için abone olup like atmayı unutmayın. Haydi benden bu kadar. Bay bay.